Dostlar merhabalar. Dersime hoş geldiniz. Ben Eyüp Hoca. Kıymetli dostlarım, D G S ALES tayfa için konu anlatım derslerine devam ediyoruz. Geldik sekizinci dersimize. Paragraf konusuna giriş yapmıştık ve ilk videomuzda paragrafın konusunu ve başlığını anlatmıştım. Bu dersimizde de ana düşünce üzerinde duracağız. Örnek soruları çözeceğiz ve özellikle ana düşünce ve konu arasındaki farkları öğrenmiş olacağız. Haydi dilerseniz hemen başlayalım. Paragrafta ana düşünce dediğimiz şey iletilmek istenen mesajdır dostlarım. Başka bir deyişle ana düşünce okuyucunun okuduğu paragraftan çıkardığı sonuçtur. Paragraflarda ana düşünceyi bulmak için paragrafın bütününü bu paragraf niçin yazıldı sorusuna cevap aramak amacıyla okumalıyım. Yani parçadaki amaçlı okumamız bu paragraf niçin yazıldı? Neyi ispatlamak için yazıldı? Kıymetli dostlarım, ana düşüncenin dört temel özelliği vardır. Bir kere paragrafın en kapsamlı yargısıdır. Kesin bir ifadesi vardır, mesajı nettir. Bütün cümleler onun için oradadır ve tek başına bütün bir metni özetler. Şimdi de şöyle bir durum var. Ana düşünce açıklanmaya muhtaç değildir. Ana düşünce zaten bir parçanın açıklamasıdır. Oysa konu bir önceki derste görmüştük, açıklanmaya muhtaçtır. Ben size Osmanlı ekonomisi desem ee dersiniz, anlat, değil mi? Açıklanma ister. O konudur. Ama e, tarihin seyri içerisinde dünyada gelişen gelişmelere ayak uydurulmazsa tüm toplumlarda olduğu gibi Osmanlı Devleti'nde de ekonominin çökeceği kaçınılmazdır dersem e bunun başka bir açıklamaya ihtiyacı yok. Bu bir mesajdır zaten. Unutmayın, ana düşünce zaten bir şeyin açıklamasıdır ve paragrafın niçin yazıldığıyla alakalıdır. Dikkat. Peki hangi sorular ana düşünce sorusudur? Yazarın vurgulamak istediği, asıl anlatılmak istenen, ana düşüncesi, ana fikri, özellikle anlatılmak istenen, savunulan temel düşünce, bu parçadan çıkarılabilecek en kapsamlı yargı, söylenebilir soruları, çıkarılabilir soruları ana düşünce sorusudur dostlarım. Bunlarla karşılaştığımızda parçayı niçin yazıldı mantığıyla okumalıyız. Şimdi dostlar, yazarın vermek istediği mesaj paragrafın her yerinde olabilir. Hatta paragrafın bütününü yorumlamanız bile gerekebilir. Ama ana düşünce ile ilgili sorularda ana düşünce genellikle parçanın son bölümüne saklanır. Dolayısıyla parçayı hızlı bir şekilde okurken bu parça niçin yazıldı sorusuna cevap aramak için son bölüme bir odaklanmamız gerekiyor. iki. Paragrafın konusuyla ana düşüncesini de artık birbirinden ayırt etmemiz lazım. Konu bir şeydir, bir şey üzerinde durmaktır. Ana düşünce ise verdiğimiz mesajdır. Örneğin size bir yazı verdim, okudunuz ve dedim ki ya bu yazıda ne anlatıldı Allah aşkına? Siz de dediniz ki hocam bu yazıda iklim değişikliği anlatıldı. Verdiğiniz cevap onun konusunu oluşturur. Sonra ben size sordum, dedim ki ya bu okuduğunuz yazıdan ne anladınız? Ne çıkardınız? Ne kattı size bu? Ve dediniz ki hocam İklim değişikliğinin olumsuz sonuçlarını ben gördüm bu yazıda. Eğer şunlara şunlara dikkat etmezsek iklim değişikliği şöyle sonuçlara yol açar gibi cevaplar verdiğiniz zaman işte bu parçanın mesajıyla yani ana düşüncesiyle ilgilidir. Unutmayalım dostlar. Haydi örneğimize bakalım. Basitten karmaşığa gideceğiz. Bu parçada vurgulanan düşünce numaralanmış cümlelerin hangisine dile getirilmiştir? Yani numaralanmış cümlelerin hangisi <clears throat> affedersiniz ana düşünce cümlesidir? Parça niçin yazıldı? Bu cümlelerden hangisini ispatlamak için yazıldı? Hadi bakalım. Bir dilin söz dağarcığıyla o dili konuşan toplumun yaşam biçimi arasında çok sıkı bir ilişki vardır. Söz gelimi renk adlarının her biri birçok dilde yalnızca bir iki kelimeyle karşılanır. Oysa Türkçe'de doğayla içli dışlı olmanın bir sonucu olarak örneğin yeşilin yosun yeşili, çağla yeşili, tirşe, ördekbaşı gibi birçok tonu kullanılır. Bunun gibi somut ya da soyut sözcüklerin ağırlıkta oluşu da yine toplumun yaşayışıyla ilgilidir. Türkçe somut anlatıma, somutlayarak anlatmaya yatkın bir dildir. Şimdi bu parça neyi ispatlamak için yazıldı? Bir dilin söz dağarcığıyla o dili konuşan toplumun yaşam biçimi arasında çok sıkı bir ilişki olduğunu ispatlamak için yazıldı. İşte niçinin cevabı, parçanın bütününe niçini sorduğumda bir numarada bunu görüyorum. Bir numara bir ana düşünce cümlesiydi dostlar. Peki devam. Bu parçada anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Yani bu parça niçin yazıldı? Edebiyatı daraltan ve aynılaştıran şey, zihinlerdeki ilhamların ve hayal gücünün standartlarla kuşatılması, etrafının çevrelenmesidir. Edebiyatı kalıplara mahkum ettiğinizde edebiyat edebiyat olmaktan, eser de eser olmaktan çıkar. Bir eser ortaya koymanın en asgari şartı boş bir kağıt ve temiz bir zihindir. Çünkü ancak temiz bir zihin sanatta özgürlüğü ve en geniş şekliyle yaşayabilir ve yaşatabilir. Çitlerle, dikenli tellerle kısıtlanmamış sonsuz çayırlar gibi. Yani diyor ki edebiyatı özgür bırakın. Mesajımız bu. Hadi bakalım. Geçmişten tamamen bağımsız olarak yazmanın edebiyatı olumsuz etkileyeceği, geçmişe bağlan değil, böyle bir şey değil. Yazarın zihnini yormadan oluşan bir eserin edebi değer taşımayacağı, yazar, zihin bunlar geçiyordu parçada. Elbette geçecek. Bak bu hataya da düşmeyin lütfen. E hocam şurada zihin var, yazar var. Olabilir. Ya bu soruyu sen yazdığını düşün. Şıkları nasıl dolduracaksın Allah aşkına? Elbette paragraftan alacaksın. Paragrafta geçiyor hatasına düşmeyin lütfen. Amaçlı bir okuma. Bu parça niçin yazıldı? Çünkü ben ana düşünce arıyorum. Bir edebi eserin kurmaca özellikler taşıdığı ölçüde değer kazanacağı, bunun için yazılmadı. Edebiyatı önceden belirlenmiş kurallara bağlamaya kalkmaya zorlamak, zorlamamak gerektiği, yani zorlamamalıyız. Okuyamadım cümleyi, dur baştan okuyayım. Pardon, özür diliyorum.
Edebiyatı önceden belirlenmiş kurallara bağlı kalmaya zorlamamak gerektiği, yani özgür bırakmamız gerektiği. Evet, cevabımız bu. Benzer konulardan bahseden eserlerin söyleyiş güzelliğiyle üstün olabileceği, söyleyiş, üslup, bundan hiç bahsetmemişti. Niçin yazıldı bu paragraf? Edebiyatı önceden belirlenmiş kurallara bağlı kalmaya zorlamamak gerektiğini ispatlamak için. Dolayısıyla ana düşüncemiz de D seçeneğinde olacaktı. Evet kıymetli dostlarım, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için ki destekleriniz çok önemli. Teşekkür ediyorum. Top sizde artık, konuyu öğrendiniz. Sorulara nasıl bakacağınızı öğrendiniz. Kitapta bu konuyla ilgili iki ya da üç test olmalı. O soruları dediğim mantıkla, dediğim bakış açısıyla okuyarak çözün lütfen. Yapamadığınız sorular için kare kod okutarak çözümüne bakın. Soruyu niçin yanlış yaptığınızı anlamaya çalışın ve konuyu pekiştirmiş olun. Kendinize iyi bakın. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Hoşça kalın.